Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayında daha birlikteyiz sizinle. Ajax Galatasaray maçı. Ajax Galatasaray maçından sonra biliyorsunuz yoğun eleştiriler yine başladı. İşte takımın transfer yapmamasından kaynaklı, Galatasaray'ın transfer yapmamasından kaynaklı bu eleştirilerin dozu oldukça fazlalaştı. Şimdi genel performansa baktığınızda aslında takım başarılı. Son bir ayda oyunda bir düşüş olabilir. Bazı takımlar sürekli, yani sezon boyunca aynı performansı gösterecek diye bir durum söz konusu değil biliyorsunuz. Bir takım yenilebilir de berabere de kalabilir. Bu sezon başlangıcından itibaren Türkiye Süper Lig'de namağlup, ikinciyle arasında 6 puan fark oluşmuş bir Galatasaray var. UEFA Avrupa Ligi'nde de ilk mağlubiyetini aldı. Bu ilk mağlubiyetini almakla birlikte ilk 16'ya kaldı. Yani sezon başında böyle bir şey düşünüldüğünde hani özellikle o 5-0'lık Beşiktaş maçından sonra ve Young Boys'a Şampiyonlar Ligi'nde elendikten sonra takım bu konuma gelecek denseydi çoğu kişi kabul ederdi. Bunu Okan Buruk da kabul ederdi herhalde. Bunca eksiğe rağmen yani orijinal mevkilerinde sağ bek, sol bekin yok. Yani sol bekin sürekli sakatlanıyor. İsmail Jakobs'tan bahsediyorum. Ve onun dışında kaybedilen maçlarda bu devşirme beklerin ileri çıkıp yeterli performans göstermemeleri etken oldu. Ama şimdi bir UEFA Kupası'nı aldığımız zamanı hatırlayalım. Biliyorsunuz 2000 yılında, 2000 yılından önce 96 yılında bu işe Galatasaray soyunduğunda zaten birçok kişiden dayak yedi biliyorsunuz. Yani dayak yedi derken yenildi. Maçlarda problemler çıktı. Yani kavga ede ede, mücadele ede ede o 4 senenin sonunda bir UEFA Kupası geldi. Şimdi Okan Buruk ve yönetim 13. sırada aldığı takımı 2 sene üst üste şampiyon yaptı. Bu sene de bence Başarılı bir performans gösteriyor. Avrupa kupalarında tamam böyle şeyler olabilir. Sonuçta yabancı takımlarla oynuyorsunuz. Oynadığınız maçların günleri, psikolojik durumları ve takım performansı önemli. Ya şimdi kurada AZ Alkmaar çıktı. AZ Alkmaar yenebilir. Galatasaray tur atlayabilir. İlk 16'ya kalabilir bu playoff sonunda. Kaldığında da karşısına çıkacak takım Tottenham ya da Manchester United olabilir. Bunlardan birisiyle eşleştiğiniz zaman ne yapar? Onu zaman gösterecek. O zamanki Galatasaray takımının durumuna bakmak lazım. Ve yapılacak transferlere bakmak lazım. Eğer bu kadroyla gidilecekse, transfer yapılmadan bu kadroyla gidilecekse yani pek umut beslememek lazım. Biz hep yayınlara başladığımız zamandan beri Avrupa'da final diyoruz ama yani devre arası transfer döneminde de eksik bölgelere transferler yapılacağını düşünerek söylüyorduk bu nokta transferler. Şu güne kadar yapılan transfer bir Alvaro Morata'nın gelişi var. Onun dışında yani sol bek, sağ bek, özellikle orta saha ihtiyacı var. Bunu göz ardı ediyorlar ama her şeyi teknik ekip daha iyi bilir. Bu konuda söyleyecek bir şey yok. Ama bir takım böyle Avrupa kupalarında başarı elde etmek istiyorsa kavga ede ede, dövüş ede ede bu duruma gelecek. Yani şimdi bakıyorsunuz da aslında çok iyi bir hücum hattımız var. Bu iyi bir hücum hattından sonra oynadığımız takımların stoperlerinin kesinlikle bizim hücum hattını eleştirer ya da alay eder tarzda bulundukları maç sonlarında görmüyorum. Çünkü bir Osimhen'i seyrediyorsunuz. Osimhen'i kimse tutamıyor. Etrafında 5-6 kişiden oluşan her maçta duvar örülüyor biliyorsunuz. Özellikle duran toplarda onu tutmak için olağanüstü önlemler alıyorlar. Yani öyle bir hava yaratılıyor ki yani Galatasaray Ajax'a yenilmiş, bu sezon Avrupa'da ilk mağlubiyetini almış. Bakın Süper Lig'de hala devam ediyor. Takım battı, gitti. Futbolcular çöp, hoca çöp. Tamam, eleştirebilirsiniz, bir şey demiyoruz ama hakaret etmeyin arkadaşlar, küfretmeyin. Sen hoca değilsin ne demek ya? Sen hoca değilsin, defol git bu takımdan demek ne demek? Yani Okan Buruk'u bugün göndersen kimi getireceksin? Yabancı hangi hocayı getireceksin? Gelecek uyum süreci bilmem ne cart curt. Zaten fark açmışsın, puan farkı açmışsın. Hoca da başarılı. Ne istiyorsunuz yani? Bu şımarıklık neyin eseridir? Söyleyecek lafınız varsa gidin yönetime söyleyin. Yani Biz söylüyoruz 5-6 maçtır oyunda bir gerileme var. Olabilir. Kadro planlamasında eksikler var. O da olabilir. Tercih edilen oyuncularda beklenen alınamamış olabilir. O futbolcuların daha iyisinin verilen paralarla daha iyisini alabileceği olabilir bu da. Yani kulübün aslında iletişim konusunda problemleri var. Kulüp çıksa iyi bir iletişimciyle bunları izah etse belki bu ıvır zıvır konuşanların çoğu konuşamayacak. Hoca bazı açıklamalarıyla yönetimin yanında olduğunu gösterdi. Bu da çok tepki görüyor ama yani hoca yapması gerekenin bu olduğuna inanıyorsa bunu yapacak. Yani sizin düşündüğünüz gibi, yani bizim düşündüğümüzle hocanın düşündüğü farklı olabilir. Bunu niye kimse düşünemiyor ki? Ben orta saha ihtiyacı hissederim. Hoca orta sahada elindeki oyuncuları değerlendirmek isteyebilir. Yani başarılı olursa bize susmak düşer. Yani bunun dışında şu sosyal medya aslında çok iğrenç bir duruma düşündü. Emin olun bazen insan girmeye çekiniyor. Hadi suyun karşı tarafından Galatasaray kimliğine bürünmüş troller algı çalışmalarını yapıyor ama bir de bakıyorsunuz Galatasaray'la olan hesaplar da aynı. Ondan kuyruğuna takılıp resmen aynı eleştirileri yapıyor. Bunlar da aynı onlar gibi algı çalışması, etkileşim peşinde koşuyor. Bunun takıma zarar verdiğini, hocaya, yönetime ve futbolculara zarar verdiğini hiç düşünmüyorlar. Bir de üstelik kendilerini de en iyi Galatasaraylı olarak görüyorlar. Yani 96-2000 yılının takımına atıfta bulunup işte Fatih Terim'i göklere çıkarıyorsunuz. Okan Buruk da yeni bir Fatih Terim olabilir. Yani siz hiç düşündünüz mü? 96-2000 yılında Fatih Terim UEFA Kupası'na girerken Şampiyonlar Ligi'nde 5 yediğini, 5-7, o da bir sürü maç kaybetti. Bu kadar eleştiri yoktu ki o zamanlar. Herkes takıma sahip çıkıyordu. İyi günde kötü günde sahip çıkıyordu. Burada bir beraberlik olsa ya da Galatasaray bir farkla maç kazansa Okan Hoca yerin dibine sokuluyor. Adam daha ne yapsın? Ağzıyla kuş mu tutsun? Şimdi diyeceksiniz ki sen neden bu kadar çok yönetimi, Okan Hoca'yı... Ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece yapılanın saçmalık olduğuna inanıyorum.
Kim ne derse desin. Bu fikirlerimde kimse değiştiremeyecek. Çünkü ben bir insanda başarı gördüğüm zaman sonuna kadar arkasında dururum ki Okan Hoca ilk geldiğinde, Galatasaray'a ilk hoca olarak geldiğinde en fazla Okan Hoca'yı eleştiren insanlardan biriydim. Yani Galatasaray'a gelmesinin yanlış olduğunu düşünenlerden biriydim. Adam beni de mahcup etti. Yani kalkıp o şeylerimizi mi devam ettirelim? Çünkü Galatasaray'a hizmet ediyor adam. Galatasaraylıyım diyor ve yaptığı başarılar için ağzımızı kapatıp susmak lazım. Ve bu saatten sonra da Fatih Hoca'nın elde ettiği başarıların çok daha fazlasını elde edebiliriz. Bakın unutmayın, Okan Hoca'yı gönderdiğinizde gelecek hoca Arda Turan henüz o kıvamda değil. Bakın onu düşünüyorsanız ya da Selçuk İnan falan düşünüyorsanız daha Okan Hoca'nın seviyesinde değil. Sosyal medyada yazdığım zaman bunlara hemen altına küfürler, eleştiriler bilmem ne. Yani fikri olmayanlar ancak sizin yazdıklarınızın altına küfür yazarak kendilerini tatmin ediyorlar. Bunu da çok görmüyorum ben. Ne yaparlarsa yapsın. Bundan sonra zaten sosyal medya mecrasına girince önce düşünüyorum biraz. Çünkü bir şey yazdığınızda hakaretler bilmem neler gırla gidiyor. O yüzden siz siz olun. Önümüze bakmak lazım arkadaşlar. Önümüze. Önümüze bakarsak daha rahat hareket ederiz. Yenilmeyecek takım yoktur. Her takım yenilebilir. Her takım 5 gol değer, 6 gol değer. Ama bu takımın her maçını 5-6 farklı alacağı diye bir durum söz konusu değil. Burada ben şahıs olarak eleştirirsem Okan Hoca'yı sadece şunu da eleştirebilirim. Galatasaray eskiden final maçlarının direkt favorisiydi. O favori olma özelliğini kaybetti diyorum. Yani mesela Young Boys maçıyla ilgili söylüyorum bunu. Süper Kupa'da Beşiktaş maçıyla ilgili söylüyorum. Ve Ajax maçıyla ilgili söylüyorum. Onun dışında Okan Hoca'ya yapabileceğim bir eleştiri yok. Siz oyuncu değişiklikleriyle ilgili eleştiride bulunabilirsiniz. Geç kaldığıyla ilgili olabilir. Çünkü etkileşim almak için her yerden bir bahane çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bunu da ben normal karşılıyorum. Mesela eleştiri yapmak gerekirse 10 dakika Yunus Akgün'ün Ajax maçında niye sakat sakat devam ettiğini söylemek lazım. Bu benim için bir eleştiri konusu değil. Belki Kenardaki oyuncuyu hazırlayamadılar ya da taktiksel olarak orada bir taktik olayını çözmeleri gerekiyordu. Bunun etkisi olabilir. Zaten Jelert oyuna girdikten sonra da biliyorsunuz elinde bir kağıtla girdi. Taktiksel bir kağıt vardı elinde. Demek ki orada çalışılmış ve uzun sürmüş. Bu Okan Hoca tek başına değil ki. İrfan Saraloğlu var yanında, başka bir hoca, antrenör var. Yani ortak alınan bir kararla hareket edildi. Ha iş farklı olsaydı, Osimhen'in attığı gol daha erken olsaydı, bir 10 dakika önce olsaydı iş çok değişebilirdi. Onun için bir şey söylemek gerekmiyor. Yani şu artık şımarıklığı bırakıp Galatasaray'ın özüne dönmesi gerek herkesin. Ben buna inanıyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yayınımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp yorumlarda bulunursanız, fikirlerinizi söylerseniz her yoruma cevap yazacağım bundan sonra. Bunu kimse unutmasın. Ve size bir şey daha söyleyeyim. Katıl butonuna tıklarsanız bana destek olabilirsiniz. Bu da kanalı büyütmek anlamında ve Galatasaray'a daha çok hizmet etmek anlamında bir yol bence. Onun için hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıcakla kalın.